Selamlar arkadaşlar, ben Berkay Hoca. Bugün hep istediğim bir video çekeceğim sizle beraber. Bir rehberlik videosu çekeceğiz arkadaşlar. Bu içeriğin devamı da kanalda bir oynatma listesinde bulunacak arkadaşlar. Sürekli yıl boyunca sizle rehberlik halinde de olmak istiyorum. Hem soru çözüm, konu anlatımı videolarımızın hem de rehberlik videolarımızın ayrı ayrı oynatma listeleri olacak kanalda. Bugün sizle matematik nasıl çalışılır onu konuşmak istiyorum. Videoyu hiç uzatmayacağım. Çok kısa bir video olacak arkadaşlar çünkü çok da zor bir konu değil. Arkadaşlar, en temel kurallardan biri, olmazsa olmazımız program. Planınız ve programınız olacak. Kendi programınızı kendiniz yapacaksınız. Hocam ben rehberlik öğretmenime yaptırmak istiyorum. Hocam ben özel ders öğretmenime yaptıracağım programını. Hocam dershanedeki hocam yapıyor. Hocam arkadaşım yapıyor. Olmaz arkadaşlar. Kendi programınızı kendiniz oluşturacaksınız. Neden? Sizi sizden daha iyi tanıyan hiç kimse yoktur. Anne babanız bile o programı oturup yapsa, öğretmenlerse bile hiç fark etmiyor arkadaşlar. Hiçbir öğretmen ne olursa olsun sizden daha iyi bir program yapamayacak. Çünkü siz kendiniz ne netler yaptığınızı, neyi ne kadar bilmediğinizi, neyi ne kadar bildiğinizi, bunların hepsini karşınızdaki hocadan daha iyi biliyor bir durumdasınız. Her insan kendini daha iyi bilir arkadaşlar. Hocam işte arkadaşım şu programı kullanıyor, ben onun programının aynısını verdiler bana da veya ben de onun programını kullanmak istiyorum. İşte yazmışlar oraya 40 tane paragraf her gün, 30 tane problem, 20 tane şundan, 10 tane bundan, karışık meyve tabağı gibi bir program var arkadaşlar. Böyle ders çalışılmaz. Ders çalışsanız bile böyle matematik öğrenemezsiniz. Geçici bir süreliğine işte bir sonraki denemede güzel bir 25 net, 30 net yaptığınız bir program olur o sadece. O da o denemenin kolaylığına göre değişir. Yarın başka bir deneme geldiği zaman öyle kalırsınız. Program dediğinizi kendiniz oluşturacaksınız. İsterseniz saatlik programlar oluşturabilirsiniz. İsterseniz haftalık programlar oluşturabilirsiniz. Bu da öğrenciden öğrenciye değişen bir durumdur. Ben mesela öğrenciyken dersleri çok yoğun programlardım arkadaşlar. Haftalık programları da günlük programlara bölerdim daha sonradan. Nasıl yapıyordum? Önce bir haftamı programlıyordum. Ben bu hafta bir kere hangi branş çalışacağım? Matematik çalışacağım, fizik çalışacağım. Matematik konularını ben mesela iki konuyu genelde bir haftaya yayıyordum. Dediğim gibi matematik konularını, yapamadığım konuları, yani çok kötü olduğum konuları şöyle boş bir A4 kağıdına yazardım. Bak bunu yapın mutlaka. Boş bir A4 kağıdına yazın. Örneğin rasyonel sayılar, köklü sayılar, üslü sayılar. Bunları yazdınız boş bir A4 kağıdına.
Daha sonradan benim için oraya atılmış her tik, rasyonel sayıların yanına atılmış her tik çok büyük anlamlar taşıyordu. O tiki oraya atmak demek, yani onu yaptım, onu hallettim demek, en az 2 tane konu kitabından, konu anlatım kitabından o konuyu analiz ettim, sorularını çözdüm. Konularını iyice özetledim. Boş kağıtlara yine A4 kağıtlarına özetlerini çıkarttım. En az 2-3 hocadan onu dinledim, izledim. Sorularını çözdüm. 3 kaynağı, o konuyla ilgili 3 kaynağı bitirdim. Oraya o zaman tik atarım. Gidip bir tane konu izleyip, rasyonel sayılar konusunu izleyip, ondan sonra 2 tane test çözüp oraya gidip tik atmayın. Bunu yapmayın. Kendinizi kandırmış olursunuz. O konu, rasyonel sayılar tabii ki farazi söylenmiş bir konu. O konu her neyse, hangi branşsa hiç fark etmez. O konuyu bitirmek demek, o konuyu yutmak demek arkadaşlar. Programınızı hallettikten sonra ikinci başlığımız arkadaşlar verim. Verimli ders çalışacağız arkadaşlar. Verimli ders çalışmak nedir? Adam masanın başına oturuyor. 15 saatini o masada harcıyor. 12 saatini bazen 10 saatini o masada harcıyor. Arkadaşlar 10 saat çalışmak gerçekten yorucu bir şeydir. O 10 saatin sonunda gerçekten verimli çalıştıysanız uyuyamazsınız. O baş ağrısıyla gece uyuyamazsınız. Verimli çalışmaya ayak uyduracağız arkadaşlar. 12 saat 13 saat bir masanın başında harcamaya gerek yok. Ne yapacağız peki hocam? Bu programı yaptığınız sürece, ilk maddedeki programı yaptığınız sürece bütün çalışmalarınız verimli hale gelmeye başlayacak. Arkadaşlar, her insan tabii ki farklı programlarla ölçülür. Tabii ki farklı programlar olur. Çünkü insan farklı bedenlerde, farklı zihinlerde yaratılır. Sizin yaratılışınız gereği diğer insanlardan farklı bir zihne sahipsiniz. Bu da daha farklı zihninizi yönetebiliyor olmanız demektir. Siz kendi programınızı yaptınız, çalışmanızı da bu verime uyduracağız arkadaşlar mutlaka. O gün orada verimli çalışmak istiyorsan o programı uygulayacaksın. O programın ne dışına çıkacaksın, ne yapmadığın bir şey kalacak. Hocam ben bugün kimya yazdım bu programa. Tamam. Ama kimya çalışmak istemiyorum. Böyle bir şey yok. Onu oraya yazdıysan yapacaksın. Yaptığındaki mutluluğunu düşüneceksin. Bitirdiğindeki mutluluğunu düşüneceksin. Birçok öğrenciyi bu şekilde netlerini arttırdık. Bu şekilde hedeflerine ulaştırdık. Gerçekten çok iyi yerlere geldiler. Siz de bu öğrencilerle birlikte istediğiniz hedeflere ulaşın istiyorum. Değinmek istediğim son başlık arkadaşlar bu video için yayın evlerinin kendi aralarındaki çekişme. Şöyle ki öğrencilerden genelde duyduğum, hocam bu yayın şöyle zordu, bu yayın böyle sorulardı, şu şöyleydi. Şimdi bazı yayın evleri, X, Y, Z herhangi yayın evlerinden bahsediyorum. Arkadaşlar soruları yeni nesil yapacağım ben veya o daha yeni nesil yapmış, bu yayına bakıyorum şöyle güzel yapmış diye kendi aralarında bir yarışma halinde olduklarını düşünüyorum ki bunu sorularda görebiliyoruz. Hiçbiri MEB'in yaptığı sınavları yansıtmıyor. ÖSYM'nin sınavlarına bakıyorum. Bu senenin TYT'si. 2025 TYT arkadaşlar. 2025 TYT sınavını ÖSYM logolarını sökseydim İşte TYT yazılarını sökseydim herhangi X yayını diye bir öğrencinin önüne koysaydım bir kütüphanede kimse yüzüne bakmazdı. Böyle sınav çıkmaz derlerdi. Bu kadar kolay sorulan sorular olmaz. İşte TYT böyle gelmiyor. Bu kolay bir yayın derlerdi. Belki yüzüne bakmazlardı. Gidip o diğer yayınları çözmenin peşindelerdi. Çünkü sizi buna alıştırdılar. Yayın evleri sizi alıştırdı buna. Yayın evleri dedi ki sınav böyle gelecek, şöyle gelecek. Hele bir yılda onlara uzaktan yakından benzesin, bittik. Sınav kitapçıklarına bakacaksınız. Diyeceksiniz ki yani bu soruları tamam çözüyorum. Çözdüm. Ben normalde 35 net yapıyorum. Ya sınav bir geldi, 20 net yapmışım ben bu sınavdan. Şimdi bu nasıl oldu? Ben ÖSYM sorularını çözüyorum. ÖSYM sorularında gerçekten bu kadar da derin değil. Tamam, derin sorular var. Yani ama bu kadar da zorlayacak, bu kadar da birbirinizle yarışacak tırnak içinde böyle sorulara da gerek olduğunu düşünmüyorum. Yayın evlerinin kurbanı olmanızı istemiyorum. Yayın evleri kendi aralarında bir kapışma halinde olabilirler. Fakat bizim onların kapışmalarına harcayacak vaktimiz yok. Maalesef yok. O yüzden biz her zaman ÖSYM'yi, MEBİ kitaplarını, ÖSYM'nin örnek yayınladığı soruları esas alacağız arkadaşlar. İstediğiniz, sevdiğiniz yayınlar, tabii ki çok güzel yayınlar da var piyasada. Bu yayınları da çözeceksiniz. Özellikle derecelik bir öğrenciyseniz, çok iyiyseniz, ben işte hocam 40 netin altına düşmüyorum matematikte, 35'in de altına düşmüyorum, şöyleyim böyleyim diyorsan sen zaten çözülmedik soru bırakma. Sen bütün soruları çöz çünkü ne geleceği belli değil. Ama ÖSYM sorularını zaten çözeceksiniz. ÖSYM sorularını esas alarak yayın seçin kendinize. Bir kitaba bakarken işte kırtasiyeli kitap seçiyorsunuz diyelim ki soru bankası bakacaksınız. Hoca şu kitabı dedi. Gittik bu kitaba baktık arkadaşlar. Yani bu kitapta öyle enteresan sorular var ki bunu merak ediyorsanız hobi olarak alabilirsiniz. Buna bir şey demem. Yani bunu çözün. Fakat bunu esas kitap yapmayın. Sizin esas kitabınız soru kitabı olmamalı bir kere. Esas kitap konu anlatım kitabı olur. Bir öğrencinin ne kadar iyi olduğu, ne kadar verimli olduğu, ne kadar kendine bir şeyler kattığı soru çözdüğü kitap sayısından belli olmaz. Konu anlatım kitap sayısından belli olur. Kaç tane konu anlatım kitabınız var? YouTube'da çünkü konu anlatan bir sürü hoca var. Ben niye konu anlatım kitabı alayım? O zaman YouTube konu anlatımlarını sürekli izliyor musun? Sürekli dinliyor musun? Peki o konu anlatım videolarını aynı zamanda kağıda döküyor musun? Yazıyor musun, çiziyor musun? Hayır. Konu anlatım kitabın olmalı arkadaşım. Mutlaka olacak. Soru kitabında olacak. Konu anlatım kitaplarında olacak. O konuları yalayıp yutacaksın. O konuları bitireceksin, öyle soru çözeceksin. Soru konu bitince çözülür. Bitmeden çözülmez, unutma. İlk rehberlik videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Ben Berkay Hoca. Umarım biraz bakış açınıza bir şeyler kazandırabilmişimdir. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.